Beş tane adam vurayım da öyle değiştireyim.
Daha abi
Nerede lan? Oo oğlum.
Beş az olmadı.
Maşallah maşallah maşallah, sıfır kasma. Selamlar chat.
alt geliyor beyler.
Bir.
I need a weapon.
Oğlum var ha.
Orada bir bombam var abi.
At oğlum. Headshot'lı headshot'lı oyna ona. Selamünaleyküm. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz chat. Selamlar selamlar.
Abi kaynak dosyası dedi, oyundan attı lan beni.
Tamam bekliyoruz, sıkıntı yok.
Ben kötü yerdeyim. Bir smoke var mı?
Bakayım hemen.
Atarım abi sana bulduğum zaman.
Ben hemen şu yayın kategorilerini bir değiştireyim. Oyun, PUBGmobile. Bu tamam. Diğer kanala geldik. Yavrum adam gelir mi bize? Ne diyorsun? Uy, adam bombayı güzel pişirdi he.
Aynen. Taha abinin orayı dönelim mi abi?
Dön dön. Tamam, Taha'yı koruyalım orayı da.
Girdim gibi ama.
Kardeşim girmesen de sorun yok. Olay bizde. Oğlum ta adam önümden geçti lan.
Valla.
Help!
Ay.
Marked a location.
Alt var alt var. Abi ben.
Gel abi.
Ya oğlum sen neler yapıyorsun ya?
Murat oynadı beyler.
Dur geliyorsa. Bir bakayım onda kit var mı?
Yok abi.
Beyler kit var mı? Kit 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 kit.
Kit attım abi gel.
Yok abi.
Bir kit dönüyorum hemen.
Şey geldi. Geliyor ya. İçime.
Bir yöne geçtim.
Tamam oynadım ben de tamam oraya.
Ben karşıdan baydım arkadaş.
Tamam ya. Sol da var ha. Ay aşağı atladı lan ta, indiremedim onu.
Marked a location.
Aynen gördüm onu. Geri gidiyor geri gidiyor.
Oynuyorum ya ona.
Alırız onu.
Tamam çektim onun killini.
Oğlum kask yelek yok mu ya fazla?
Vallahi yok kardeş.
Bir daha var abi. Lan oğlum oğlum iki var.
Oğlum onun canı bir lan.
Ne alaka? Nasıl düşmedi ya?
Help!
Aa canı bir canı bir. Ya oğlum sen var ya. Supportsun. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Chat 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 chat. Çetir çetir. TikTok'ta da yayındayız.
Çektin abi loot'unu.
Aynı zamanda. Bakıyorum. Hmm.
Adam atladı.
Adamlar geliyor abi.
Şuraya atladı adam.
Marked a location.
Yapmasın. Geliyorum abi.
Merdivende.
Benim bu tarafta var.
Aldım bizonumu. Aa gördüm. Haydi yedik orayı.
Bak kalabalık ya. Lan bunları vuruyorlar.
Oyna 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 geldik. Helalsin kardeşim, düşme. Ya sen var ya mükemmelsin ha.
Bir daha var, bir daha var. Tam karşı.
Marked a location.
Aldım onu.
Evet. Abi.
Tamam o da yattı. O diğer bir kişi nerede? Nerede yatıyor acaba lan?
Balkon. Bakayım.
Bir değil bence iki var. Aa sağda.
Bir tanesi bot. Aa dur bir dakika, sesi oradan aldım aynen.
Aa, burada burada. Karşı merdiven.
Marked a location.
Bot değil bu abi. Öyle.
Tamam biri burada, öbürü.
Helal.
Yunus gel ya ortaya aç.
Eller yanıyor ya. Gidiyorum ortaya açmaya.
İki oldu. Aç ortaya abi bekliyorum. Aa burada önümde. Canım çok az geldi lazım. Kit yok lan merdivende.
Geldim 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 geldim. Yukarıdan oynuyorum.
Aa.
Vurdun onu helal.
Helal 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 helal. Açtım ortayı beyler.
Dışarıdan bir kişi daha geliyor.
Şeyime. O bot gibi ya bot.
Aş aynen aynen bot gibi.
A M R P doksan. P doksan oynamak isteyen var mı?
Abi sen oyna. Sen oyna abi.
Yok abi, oyna oyna.
Okey.
Oyun sesi bir tık fazla. Heh, tamam.
M dört saldım full. beş elli altı ile. Kafamın içinde neden, neden, neden bıraktın beni?
Çıksın yok ya. Moralim sıfır sıfır sıfır.
Neyin yok? üç x'im mi yok?
İkisi mi?
Kardeşim hemen çözelim sana.
Aa oradan çıkar ha.
Habale höbele hü. Ya oğlum kalbin temiz he.
Süpürge var burada beyler.
Marked a location.
Harbi kalbin temiz he.
Oo. üç uçma attım ha. Anla abi gel buna.
üç üç mü? Kalkan oynayacağım ya.
Bende kalkan var. Kevin ara.
Tamam abi.
Uçma oynuyorsan
<coughs> Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam. Johnlar. John Bonge. Beyler burada süpürgesi olmayan alsın abi.
Marked a location.
Var bende abi.
Aa, ben niye bugün takılıyorum ya?
Balonu alayım çıkalım abi direkt.
Okey. Oyun çok tatlı. Bugün maşallah var, akıyor oyun.
Aynen.
Harbi bu arada akıyor yani. Hani öyle bir kasma donma.
<laughs> Bende bile akıyor yani.
Yok işte efendime söyleyeyim. Kendimce hareketler yapayım. Yok yani.
<laughs>
Ay ay, bekliyorum sizi. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Şu yayın linkini de bir atalım abicim. Baturgame'ye.
Kevin şey alsana kanka. Anla bir al.
Tamam.
Kevin bak güzel sür ha. Bak güzel sür, halledelim. Giderken A M R vuruşlarını özlemişizdir ya bugün. Tablette de attım bugün var ya.
Aynen aynen. <laughs>
Bugün ne reportlar yemişimdir o tablette. Anlatamam.
Abi şurada bir tane bot var, gelip sen vursana.
Watch out!
Evin içine gir. Burada evin içine.
Geliyorum canı. Şu markete bir bak bakayım. sekiz x ne kadar olmuş orada.
Zam vardı ya son.
Vallahi ben indirim var diye biliyorum ama bakıyorum.
Attım para abi sana.
altı x on lira.
Uyandırma dolu mu? Mavi falan dolu ha.
Tamam.
Uyandırma da dolu abi.
Hemen sekiz x aldım geldim. Nerede Cani? altı x var önümde bir tane fazladan.
Abi bana support oynasana.
Geliyoruz geliyoruz.
Düz gidiyorum.
Önümdeler ha. Hangarda var abi.
Durdum burada.
Hangarda var. Hangarda var. Dikkat et. İki burası. O support ha. Bot değil abi. Dikkat et.
Tam şu an şeyde, merdiven başında.
Tam merdiven boş. Oo.
Aynen. Bir patladı merdiven.
Süpersin.
Bot böyle. Pompalısı mı var?
Bekle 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 bekle. Molotof attım oraya.
Bende bende pompalı bende. Tamam.
Sağ var, gel Kevin. Burası üç gibi lan abi.
Küçük odaya molotof attım. <clears throat>
Vallahi girerseniz çıkar diyorum ya. Helal oğlum. Ne oldu bu hangar?
Helalsin. Dışarıda dışarıda bir kişi var.
Marked a location.
Hangar çıktı abi arabayla ya.
Arka geldi.
Arka geldi lan. Ha, bot bu.
Bot bot.
E bir de araba geldi.
Mavi mavi abi mavi.
Watch out!
Araba gitti bence.
Hayır burada.
Mavinin canı yok. Nerede abi?
Önümde. Bir daha piklesene. Hadi oğlum.
Yedik onu herhalde yukarıda. Helalsin.
Al kalk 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 helal. Üç katlı var beyler, bilginiz olsun.
Aynen.
Abi bunda sekiz x var ha.
Aldım aldım, bende var sekiz.
I got supplies.
Bana bir daha bir göstersin o tatlı suratını. Hadi bebeğim.
There's an ambush. Play it safe.
Şu sekizin hassasiyetini düzelteceğim bir beyler. Oğlum sekiz niye bu kadar dönüyor ya?
<clears throat>
Oynayalım mı oraya, ne diyor?
Mavi biraz sıkıntılı gibi.
Gidelim abi. <clears throat>
Maviyi darlarız ya. Aleykümselam Sülo, hoş geldin. Burak abi hoş geldin. Resul hoş geldin. Teşekkürler. Yeni gelen arkadaşlar nasılsınız? Keyifler nasıl?
İki içi var ha.
Nerede?
Bu çünkü içi kalabalık.
Aynen. üç üç katlı üç katlı.
Marked a location.
Maviye bir iki saniye support atsana bana abi.
Bakıyorum maviye. Mavi yok gibi ya.
Mavi değil de şurada.
Çıkmış olabilir mavi.
Marked a location.
Bir daha bir göstersene.
Üç katlı vardı değil mi?
Tam var ya, tam şurada.
üç katlı sanırım vardı.
Marked a location.
Maviye geçtim.
Lan tüh. Geç maviye. Kalkanlı iniyorum bir alta.
Tamam şurada şurada abi işaretimde bak.
Watch out!
Hmm.
Ha gördüm gördüm.
Marked a location.
Aynen orada. Tek kişi aslında oynarsak alırız ya.
Ama bunun mavi de adamın gelme ihtimali var.
Vallahi maviye baktım da mavide ses yoktu. Oo kastı.
Oğlum adamlar orada iki lan.
Bir mole attım.
Bir bombam var oraya.
Konuma şey oynadı abi. Buraya mavi oynadılar ha.
Baygınım var ya.
Watch out!
Aa.
Tamam.
Bir arka eve geçti herhalde. Aynen bir arka evde.
Help!
Yapma, animasyonda kaldım ya. Abi burada pusuyor, çık. Ya abi ya.
Helal.
Arka geldi ha, market taraf var. Market arkası maviler.
Tamam.
Oraya da bakıyorum. Kanka Muro uyuyor ya. Klasik Muro işte.
I'm recalling a teammate.
Kaldırdın mı Tahi? Okey.
Kaldırdım abi.
Thanks.
Ben lootumu alabilirim değil mi abi?
Gel gel yavrum gel, ben varım burada.
Bak bunlar sağa sola dağılmış olabilir ha, dikkat edin.
Araba geldi.
Nereye?
Nereye?
Bana.
Uyandırma mı? Bize doğru oynayabiliyor mu?
Tamam tamam, bana doğru bana doğru göster.
Gitti gitti.
Süpürge geldi. Maviyi alıyor.
Süpürge maviye durdu.
There's an ambush. Play it safe.
Tamam oynuyorum ona. Kaçıncı katta?
Tamam. Şu an en alt kat.
Bekle, kilise var oğlum.
Merdiven. Helal.
Help!
Tamam ben kendimi alıyorum, kendimi alıyorum. Bana sakın gö gelme.
Nerede abi? Nereden vurdu?
Tamam.
Abicim kilise bir, mavi bir. Kilise bir kişi. Diğeri de mavide. Baygın oraya oynasana.
Helal.
Baygın oraya. Tepen baygın.
Çekeceğim onu.
Ta bir tane daha baygın oğlum. Şurada ta canı bir.
Marked a location.
Kaldırma nasıl atıyor bu? Bak tek mermi. Hadi güzelim. Kaldırmaya dikkat et.
Aynen kaldırma var.
En üstte mi abi?
En üstte en üstte aynen ta.
Bekle şimdi o sana açı verecek. Hiç göstermiyor ya.
Yattı kanka oraya. Sana bak orada aynen.
Kaldırmadan bir baygın verdi o.
Kaldırmadan mı verdi o baygını?
Evet evet kaldırmaya bir baygın verdi o.
Hmm, nasıl bir yol izleyebiliriz ki?
Kilisedeki.
Kilise bana hiç göstermiyor. Bana bir gösterse alacağım onu da.
Bana da aynı şekilde. Şu Enis kubbede de mi o?
Marked a location.
Aynen öyle. Tam orada. Çıkmaya çıkmaya.
Oğlum kim attıysa onu çok güzel attı lan oraya.
Kaldırmayı baydım. Ben attım da niye düşmedi abi? Hani bombayı var olsa var ya.
Kaldırma var.
Bunu ben şimdi elli kere baymıştım. Kaldırmadan bir baydım.
Tamam.
Bir baydın mı? He, tamam.
Ya arkamızı buna dönersek bu A V M'yi güzel kullanıyor.
O zaman
Yer bizi.
üç bomba. Bir bomba mesafesine gireceğim ya.
Bunun çıkışına baksana abi. Çıkışına bak onun. Abi bu patlamıyor la.
Bir tane daha atman lazım oraya ta.
Uçuyor uçuyor uçuyor.
Kaçtı mı?
Canı çok az. Çekeceğim onu.
Çek onu, çek çek çek.
Çek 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 çek. Ondaki A V M'yi almam lazım.
O yanarak mı kaçtı abi la?
Aynen.
Yok.
Hiç yandı mı?
Yok yok yanmadı abi.
Bir yanda oğlum çıkarken.
Bu nereye tutmuş abi?
Adam bitirdi ya.
Gelme gelme magl. La bunda da A V M var ha.
Vallahi oynayacaksan oyna.
Yok abi.
Geldim oraya da.
Bak şu tam şu çatıdaki bitti abi.
Watch out!
Mermisi falan da iyi bunun. Kevin tam alan ortası. Öl, ölürse info alırız daha iyi. <laughs>
<laughs>
Şu an ben nereye gidiyorum?
Kanka şu an dalgayı geçtim.
Şu an sen aldın, aldın başını gidiyorum hadi.
Ha, durmuş lan abi.
Hızlı girmem lazım.
Etkinliğe mi çarptı hala? Aynen etkinliğe çarpmış.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi
Ölmeyeyim ölmeyeyim ne olur.
Ta bunun bu kilit
oynuyor oynuyor. Çok loot bakıyor, alışmış. sekiz x'im vardı değil mi?
var var yavrum var. Bunda M G var. Ben M G'ye geçeyim abi. Neden
I got
M G burada da var.
diyeceksiniz?
supplies.
Bunda da var. Şimdi neden diyeceksin? Şey mermim bitti, P doksan.
Mermi abi. Gel abi çok iyi. Kevin ölmediğine göre. Lan kurtuldu gidiyor.
Oo öl ölme.
Lan nasıl kurtuldu oradan? Yemin ederim kurtuldu kanka, alan dışına gidiyor ha.
Kevin sen hospital'a doğru gidiyorsun kardeşime.
<laughs> Ölmeyeyim ölmeyeyim ne olur. Hızlı giriyor artık ya.
Aa, hızlı girmezsen alana öleceksin ama.
Vallahi aynen öyle.
Böyle bir sıkıntı da var.
Nereye alalım ta?
Ama şu ön evlere kadar gidelim bence abi. Kişi sayısı bir değil. Alanda yiyeceğiz daha. Bence burada taklak abi. Kevin gelirse oynarsın.
Olur, sarar.
Bir gene menzili kesin bitti ha.
Ömercan Ece hoş geldin.
Hayır adamda öyle bir şa- şans var ki.
Yine benzini bitmiş inşallah. Yine yine eve çarptı ya.
Harbiden süpürgenin şarjı da bit şey de bitmiyor.
Bitti ya, bitti ya, eve çarptı abi, ikisinden biri.
Ev, eve çarpmışım.
Gel hemen geri gel.
Lan geri dönebiliyor musun?
Geri dönerim.
Yani zahmet olmazsa
Ama inşallah geri dönüş yolunda beni yemezler.
Aynen.
zahmet olmazsa dönme kardeşim.
Aa, yiyecek gibi. <laughs> Adamda M G var.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kaç kişiler?
Tek herhalde.
Bence hiç oynama, dön direkt.
Hemen hiç oynama, gel.
Dönüyorum zaten ya.
Gel win alak gel.
Size geldiğim gibi direkt yıldırım atacağım ya. Çok kasıyor.
on beş kill var. İlk oyunu ilk win güzel olur. Yarının videosu çıktı. Madem bozacaktın neden düzelttin beni?
Süpürgenin benzini çeyrek depo kalmış. Ben şurada bir ayarlamalarımı yapayım.
Hayır, bu kadar adam neden yatıyor ta?
İyi bir şey abi. Gidip şimdi bir yere rushlayacağız. Ortada kalacağız. Öleceğiz.
on bir kişi. İki takım bir, bir takımda üç kişi olsa okey. Yani biri oyun alanına düştü. Güzel. on kişi kaldı bana. Resul ekibe selamlar demiş. Aleykümselam kral.
Aleykümselam.
Var mı yok? İyi ya.
Var. Artık yok.
<laughs>
Ulan baktım.
Oo, mavi gelmiş.
Aa bak. Hiç sevmem biliyor musun bana öyle.
Oo oynuyorlar lan.
Aa ciddi misin?
Erkeklere bak.
Al onu, canı canı çok az.
Harbi canaz.
Tam durdu ya.
Drop'a durdu değil mi o?
M G M G reload'dayım. Dursun dursun severiz. Neyde durdu tam?
Am çok açıksın Kevin. Onu vurdular.
Aynen.
Vur, onu vurdular kanka, gel.
Ha, vurdular. Geri döndüm ben.
Geri dön, geri dön.
Abi ben şu kulübeyi alayım ya.
Eğimler var abi.
Onu vurup çekmişler bir de.
Bekler direkt ya onu. Bir şu ağaç canı bir.
Watch out!
Vallahi gösterirse yerim.
Orada mı ta tam?
Oradaydı abi tam. Ama çıktıysa bilmiyorum.
Oo, Gatka tarafı atıyor.
Bir tık beni supportlayabiliyor mu abi? Bir tık fazla değil.
Bakıyorum abi supportuna.
Adamlar buradan çıktı ha. Burası çok iyi değil mi abi?
Orası iyi. Oraya geçelim bence abi.
Bence burayı ya. Bunlar oynuyorlar adam. Orada kal, geri döneceğim ben abi.
Helalsin.
Önümde bir kişi daha var, gelsene.
Tam önünde nerede?
Önümde her... Bura çok kalabalıkmış abi. Öldüm.
Ta oraya bir havan attım senin oraya doğru.
Tamam son kaldı galiba.
Helal.
Tamam bitti bura, bitti.
Geliyorum.
Gatka ile önümüz var abi. Lan! Lan yukarı çıkamıyorum. Helalsin.
Baygın.
Marked a location.
Hmm, geldim geldim geldim. Bak biri havada geliyor.
Arkadaşı geçecek onu.
Canı bir lan, canı bir abi. Tamam o da baygın.
Adam ön balyama geldi.
Tamam kanka support.
Help!
Hadi be. Kevin geriye doğru gelebiliyor musun?
Marked a location.
Adam geliyor.
Tamam kanka. İçeri gir. Kulübe içine gir.
Ah be.
Biraz neyse yapacak.
Ya o A V M yemedi.
Sol ne alaka ya?
Bir dakika bekle. Ta alan dışı geliyor. Bekle ta.
Atlaman lazım ama.
Tamam buna düşer. Olmaz mı?
Çok iyisin. Hadi. Helal be. İki baygın. Tamam çektim birini.
Benim öldüğüm yer var.
O da baygın. Sisin içinde ta. Çekti kendini.
Çekti mi bu?
Çekti çekti.
Bence çekmedi abi ben.
Beni
Helal. İlk oyun ilk bin chat. Şöyle bir helalleri alalım. Oy yalnız var ya killer yanay.
ilk oyun sardı. Sardı.
İlk oyun çok güzeldi oğlum. Harbiden çok güzeldi yani.
Sardı.
Hiç zerre kasmıyor yok. Hiçbir problem yok. Might diyorum.
Killer de on numara.
on dokuz, on bir daha otuz.
Oy.
yirmi, otuz, otuz beş. İzmir'e selam olsun diyoruz. Hadi bak.
Allah abim yirmi kili çok istemişti, yapamadık.
Ah be Taha. Olsun be.